Il était une fois les Amériques, c'est l'histoire que je vais vous conter. De la Sibérie au Pacifique, des frontières se sont mises à marcher. Ils ont bravé des océans, ils ont franchi des continents, poursuivant leur rêve de liberté. La la la, l'aventure parfois fut dramatique, souvent ce fut la fin des héros. Ce n'est pas facile, mais c'est magique de faire un pays tout neuf, tout beau. D'autres ont repris le flambeau, allant plus loin, allant plus haut, et leur rêve devint réalité. Elles sont maintenant là, les Amériques, comme vous les avez imaginées. À vous d'en faire ce monde fantastique dont nous avons tous un jour rêvé. Que tous marchent main dans la main pour aller au bout du destin sur cette terre tant espérée. Une terre de fraternité.
Jacques Cartier.
Üstad, bir şey sormak istiyorum. Bize hep İspanyollardan söz ettiniz. Ya Fransızlar, onlar bir şey keşfetmedi mi?
O dönemde Fransa da büyük bir güçtü, öyle değil mi?
Evet ama Kral 1. François çağıyla sorunları olan biriydi. Aslında bazı denizcilere görev vermişti. Giovanni da Verrazzano onun adına yeni topraklara açılan Kate adında bir geçit keşfetmişti. Verrazzano bir hümanistti. Ender görülen zekada bir bilim insanıydı. Ocak 1524'te Yunus adlı karavel tipi gemisiyle Amerika olarak bilinen kıtaya ayak basar. Ondan 20 yıl önce başka bir İtalyan olan Amerigo Vespucci, Brezilya içlerine doğru birkaç kilometre girmeyi başarmıştı. <laughs> Tarih işte böyle yazılıyor çocuklar, coğrafyada. Ama biz Verrazzano'ya dönelim. Şimdi bir kıyıya gidiyoruz. Carolina kıyısına.
Bu topraklarda yerleşim var. Yanına 8 adam al ve bilgi edinmeye git. Silah taşıyın ve dikkatli olun. Ama unutma, yerlilere karşı düşmanlık oluşsun istemem.
Anlaşıldı komutanım. Emredersiniz.
Onlara hediyeler verin. Verdiğim talimatlara uyun. Sakin ve dost görünmeye özen gösterin.
Durun, biz dostuz. Hediyeleri ver hemen.
Ah, teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Zavallı, onu pişirip yiyecekler.
Ha, o. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Önce Kod Burnu'na, oradan Breton Burnu adalarına dek ilerlerler. Oradan da Avrupa'ya dönerler. Yeni dünyanın bir kıta olduğunu ve batıya geçişin olmadığını ilk Verrazano duyuracaktır. Aynı şekilde yer kürenin eskilerin dediğinden çok daha büyük olduğunu o söyleyecektir. Evet, Verrazano büyük bir adamdır.
Peki ya yerliler? Onlar da Verrazano'yu sevdiler mi?
Evet, öyle çok sevdiler ki 1528 yılındaki bir seyahatinde onu yediler. Muhtemelen 1. François, Verrazano'nun keşiflerinin önemine asla varamadı. Çünkü sorunları vardı.
Sorun mu? Ama bir kralın ne sorunu olabilir ki?
Elbette olur. Şarlken'in İspanya'sıyla bitmek bilmeyen bir savaş içindeydi. Tanınmış bir Bourbon olan Fransız ordusunun şefi düşman eline geçmişti. Bir daha bir daha savaşmak gerekiyor. Nedenlerin ardı arkası kesilmiyordu. Zaferler, bozgunlar, her şey onur içindi.
Biliyorsunuz, yıl 1533 Pizarro Fransa kralının rakibi Şarken için Peru altınlarına konmuştu. Birinci François yeni dünyada keşfedilecek zenginliklerin bu kez düşmanına karşı mutlak zaferle sonuçlanacak bir olanak sağlayabileceğini düşündü. Aynı şekilde ciddi şekilde zayıflamış olan mali gücünü toparlayabilecek Chambord gibi kraliyet şatoları inşa edebilecekti.
Hey sen! Sen bu yüzden mi ücret verdiğimi sanıyorsun?
Yardım ister misin?
Tarih 1534. Jacques Cartier yeni dünyaya yapılacak yeni yolculukları yönetmesi için Kral François'ın yazılı emrini alır. 30 yaşındaki Cartier aynı zamanda Saint Malo'da sevilen biridir. Babası ise çok deneyimli bir denizcidir.
Hanıma hoş geldiniz Kaptan Cartier.
Ne muhteşem bir erkek, şu duruşuna bakın.
Lütfen dinleyin. Kralımız 1. François adına yeni dünyanın ötesine uzanacak bir yolculuk için tayfa topluyorum.
Bu adam tüm tayfamızı elimizden alacak.
Peki biz nasıl para kazanacağız ha?
Buna izin veremeyiz.
<laughs> Oraya gidip Verrazano gibi yamyamlara yem mi olmak istiyorsunuz? Bunu mu istiyorsunuz?
Ben sizinle geliyorum Kaptan Cartier.
Ben de.
Bu iki adamın ve diğer herkesin benimle balık avlama sözleşmeleri var. Yani seninle gelmeleri söz konusu bile olamaz. Bu yüzden başka yerde aramanı öneririm.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Jacques Cartier adam bulmakta oldukça zorlanıyordu. Bunun için bir kraliyet emri gerekecekti.
Değerli insanlar, ben Fransa Kralı 1. François. Kaptan Jacques Cartier tüm ihtiyaçlarını tamamlamadan Saint Malo limanından tek bir gemi bile hareket edemez.
Biliyorsunuz kaptan, ekipman konusunda belki size faydam dokunabilir. Size adam bulabilirim. Bana güvenebilirsiniz efendim.
Anlaşılan orada hazine var. Gitsek mi dersin? <laughs>
Böylece 21 Nisan 1534'te iki küçük gemi San Malo limanından 61 adamla hareket eder. Yeni dünya kıyılarına ulaşmak için yaklaşık 3 hafta yol gitmeleri gerekecek. Daha sonra da kuzeye çıkacaklar.
Burada ne işim var benim söylesene. Bu berbat yere neden geldim ben ha?
Buranın adı Saint Sevran olacak. Bu da Jean-Jacques Nehri adını alacak.
Ya bakın, bakın, bakın. Aa!
Dostlarımız hiç bilmedikleri bir yerde, hiçbir haritada yer almayan sonu gelmez sularda yollarını bulmaya çalışıyorlar.
Buranın adı Brion Adası olacak. Diğeri de Margot.
Boynuzları ağzında bir boğa gibi görünüyor.
Sayımız çok az. Hemen geri dönelim. Burası tehlikeli olabilir.
Ateş!
Bu ülkedekiler ne kadar sevimli, öyle değil mi ha?
Nihayet Temmuz 1534'te kürk ticareti başlar. Bu aynı zamanda parlak bir gelecek vaat eder.
Ama hepsini yerliler üretiyor. Kürklerin karşılığında değerli mallar alıyorlar. Bu kesinlikle haksızlık.
Haklısın ama camdan yapılma malzemeler, deniz kabukları ve deri onların ölümden sonra yeniden dirilişini simgeleyen şeylerdir. Kısa bir süre sonra bıçak ve balta gibi başka mallar da isteyeceklerdir ve bu aletleri kullanmayı öğreneceklerdir.
Ay dur, bırak bırak ay, bırak. Ay, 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 ay.
İmdat! Boğuluyorum!
İmdat!
Yardım edin imdat!
Boğuluyoruz.
Yerlilerin şefi Donnacona kendilerine ait topraklara yabancıların yerleşmesinden hoşnut değildir. Bunu sert biçimde dile getirir.
Pekala. Onu o zaman gemiye çağır. Sorunu hemen konuşalım.
Cartier, şef Donnacona'nın iki oğlunu Fransa'ya götürmeyi teklif eder. Onları geri getireceğine de söz verir. Ve Fransa'ya dönüş yolculuğu başlar. Cartier, Saint Laurent halicini bir türlü görmez. Her neyse, belki bir dahaki sefere. Sizi dinliyorum çocuklar.
Jacques Cartier o kadar yaklaşmışken Saint Laurent nehrini neden kaçırır?
Neden yolda sürekli zikzak çizer, söyler misiniz?
Bu arada neden yanında iki yerli çocuğu da götürür?
Yerliler neden birbirine benzer, açıklar mısınız?
Saint Laurent'ı neden göremediğini anlatayım. Çünkü akıntı ters yöndeydi. Mevsim kötü, rüzgarlar şiddetliydi ve adamları dönmek için acele ediyordu. O dönemde olanları günümüzde anlamak biraz zor. Özellikle başka toprakları keşfetme konusunda. Size birkaç şey göstereceğim. Bu gördüğünüz o döneme ait en ayrıntılı ve kusursuz harita. Amerika kıyılarını görüyor musunuz? Bir çizgi, gerisinde hiçbir şey yok. Bilinmiyor, anlıyor musunuz? Başka bir harita daha göstereceğim. İşte. 20 yıl sonra 1550'de batı kıyıları tam olarak keşfedilir. Peki daha ileride ne görüyoruz? Japonya, daha neler, Çin, Hindistan, burada da Florida, kuzeyde ise akla ne gelirse. İşte dünya böyle algılanıyordu. Bu yüzden Cartier ve diğer öncüler çok değerlidir. Onlar gezegenimizi keşfettiler. Yerli iki çocuk mu? 1535 yılında Amerika'ya doğru yeniden yola çıktılar. Fransa'da kaldıkları süre içinde dil öğrendiler ve Cartier onları gelecek seyahatlerinde yardım etmeleri konusunda ikna etti. Bu kez gemisi Grand Hermine'i 12 adet topla, Petit Hermine'i ve Emerion adlı gemilerini 112 adam asker ve tayfayla donattı. Artı bir de yazar aldı gemiye. Onu hepiniz tanırsınız. Böyle çok daha kolay.
Söylesene, buradaki işaret gibi şeyler ne?
Ver şunu, yolculuğumuzu anlatıyorum. 13 Ağustos 1535, kaptanımızın Saint Laurent Koyu adını verdiği bir koya giriyoruz.
Tam önümüzdeler. Bakın, bakın.
Muhteşem!
Aa!
<laughs> Emrinizdeyim. Teşekkür ederim. Harika, harika, harika.
Daha yukarıda nehrin daraldığı noktada Sagone Irmağı var. Sonra Kanada. Biraz daha ileride Hochelaga var. Aradığınız altını orada bulabilirsiniz. Peki ya Kataya? Okyanusa açılan geçit? Öyle bir geçit yok. Hayır.
Günlerdir büyük bir inatla şu ünlü geçidi arıyor. Çocuklar haklı, öyle bir geçit yok.
Şuraya bakın.
Stadacome bir gün ismi Quebec olacak. Evet, kesinlikle.
Bunların hepsi vahşi.
Emerio'nun tabanı düz. Onunla nehir yukarı gidebiliriz.
Neden gitmek istiyorsunuz? Neden Holechalaga'ya gitmek istiyorsunuz? Burada bizimle kalın. Biz dostlarınızız. Orada kar ve buz var. İnsanları kötü. Sizi öldürürler.
Merak etmeyin. Tanrımız bizi koruyacaktır. Bizimle gelecek misiniz peki?
Hayır.
Ama bize söz vermiştiniz. Size karşılığını ödeyeceğim.
Hayır. Hayır.
Bakın isterseniz gemiye gidelim. Bu konuyu orada konuşalım.
Hayır, hayır.
Hayır, hayır.
Jacques Cartier yerlileri kesinlikle anlamıyordu. Onlar ticarette rekabetten korkar. Bu mesleği ondan öğrenmişlerdi. Ama garanti altına almayı bilmiyorlardı.
<laughs> Oh!
1,5 kol derinliğinde.
Demir atacağım, acele edin. Hochelaga.
Hochelaga.
Ne büyük bir karşılama.
Bundan sonra bu tepe Ro Royal adını alacak.
Şehrimiz.
Ne yapıyorsun? Kendine biraz hakim ol. Aa.
İster misin? Hey dostum, kendine gel.
Hoşça kal.
İşte Ro Royal ismini taşıyacak tepe.
Hochelaga denen yer bugünkü Montreal. Yakında Saint Laurent'ın keşfi tamamlanacaktır. Şimdiden Ağustos'un ortalarına gelmişlerdir. Cartier Quebec'te kalan arkadaşlarını yeniden bulacak. Elbette genel gidişat her zaman bu kadar şanlı olmaz.
Hadi acele edin, acele edin biraz. Kış için hazırlıklı olmalıyız.
Adamlarınız ateş saçan bastonu çok sık kullanıyor ve halkımıza çok kötü davranıyorlar.
Haydi çabuk çabuk koş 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 koş. Hadi hop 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 hop. Ay.
İşte şimdi çok iyi oldu. <laughs>
İtaat edeceksin. Ben senin efendinim.
Ay, işte bu büyük bir sürpriz.
Al sana sürpriz.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Bak bir kuyruklu yıldız. Adeta biberli barut gibi.
İmdat imdat. Aa. Aa. Aa, merhaba arkadaşlar. Aa.
Bu kış korkunç, korkunç.
Aa.
İskorbüt oldular, ilacını bilmiyoruz. Gidip yerlileri görmeliyiz, onlar biliyordur, onlardan rica etmelisiniz.
Kaynatılmış sedir ağacı yaprağı. İşte gerekli ilaç bu.
Yerliler haklıymış, bu muhteşem bir ilaç, C vitamini deposu. İşte yeni bir ilaç, kim denemek ister, kim deneyecek?
Sen bir zehircisin. Uzak tut o karışımı benden.
Ben o ilacı denemek istiyorum.
Aferin sana evlat, aferin. İşe yaradı. Evet, işe yaradı.
Ben de içmek istiyorum. Önce ben.
İlkbaharda yeniden Fransa'ya dönme hazırlıkları başlar.
Maalesef 25 adam kaybettik. Gemilerimizden biriyle buradan ayrılmalıyız. Üzgünüm.
Gemiyle terk etmek mi? Peki ama neden?
Kralı ikna etmek için rehine lazım olacak.
Hadi gemiye!
Şüpheniz olmasın. Bir yıl içinde aranıza dönmüş olacağız.
Tutsak alınan şeflerden biri ülkesini bir daha göremeyecektir. Birkaç yıl sonra üçüncü seyahate çıkılır. Başlarında pek de tekin olmayan Roberval adında bir isim vardır. Ancak Cartier bu kez altın ve elmas bulacağına inanır. Roberval bu kez altına ulaşmak için yerlilere sahte hazineler bile vermekten çekinmeyecek.
Il était une fois les Amériques, c'est l'histoire que je vous ai contée. Il était une fois les Amériques.